Efendimiz Aleyhisselam kıyamete dair küçük alametlerin hepsini haber verdi. Ve bugün artık biliyoruz. O küçük alametlerin tamamı gerçekleşti. Depremler arttı, zina yayıldı, bilinmeyen hastalıklar ortaya çıktı. Gökyüzünü delen binalar yükseldi. Erkekliğin ve kadınlığın birbirine karıştığı bir dönem başladı. Evet, küçük alametler bitti. Şimdi sıra büyük alametlerde. Efendimiz Aleyhisselam buyurdu. 10 büyük alamet ortaya çıkmadıkça kıyamet kopmaz. İlki, duhan. Tüm dünyayı kaplayacak büyük bir duman. Kur'an'da Duhan suresinde bildirilen o azap. İnsanların Rabbimiz bu felaketi üzerimizden kaldır diyecekleri o gün. Mümin için bu duman hafif bir nezle gibidir. Ama iman etmeyen için boğucu, yakıcı, dayanılmaz bir azap. Tarihte gördün, pandemi geldiğinde ateisti bile dua etmeye koştu. Çünkü ölüm yaklaştıkça insanın sahte özgüveni çöker. Hazır olmayan korkar, hazırlanansa sarsılmaz. İkinci büyük alamet, Deccal. Efendimiz Aleyhisselam'ın ümmetim için en çok korktuğum fitne dediği varlık. İnsan görünümlü, şaşı bir Yahudi, alnında kafir yazısı ve insanı şaşırtacak güçler. Öyle ki yanında bir cennet ve bir cehennem vardır. Ama gösterdiği cennet aslında cehennemdir. Gösterdiği cehennemse mümin için cennettir. Tam bir illüzyon, tam bir imtihan. Deccal'ı ne Mehdi öldürebilir ne bir ordu. Onu yalnızca İsa aleyhisselam bir mızrakla öldürecektir. Hadiste böyle geçer. Belki teknoloji çöker, belki mecazdır. En doğrusunu Allah bilir. Sonra yeryüzünde bir altın çağı başlar. Ama o dönemde biter ve dünya tekrar bozulur. İman eden kimse kalmayıncaya kadar. Üçüncü alamet, Dabbetül Arz. Topraktan çıkan bir canlı. İnsanlara işaret koyacak, ekinlere musallat olacak. Dördüncüsü, güneşin batıdan doğması. İmanın artık fayda vermediği zaman. Bir kez başladı mı, 120 yıl boyunca her gün aynı şekilde doğacak. Sonra İsa aleyhisselamın inişi. Ye'cûc ve Me'cûc'ün seddi delerek yeryüzüne yayılması, ekinlerin tükenmesi, insan nüfusunun azalması. Doğu, Batı ve Arap Yarımadası'nda üç büyük çöküş. Yeryüzünü mahşer yerine sürecek dev bir ateş. Ve 10 büyük alamet böylece tamamlanacak. Efendimiz Aleyhisselam buyurur. Allah hoş bir rüzgar gönderir. Kalbinde zerre iman olan herkesin ruhu alınır. Geride sadece imansızların kaldığı bir dünya ve o dünya üzerine kıyametin kopması. Allah bizi o günlere denk getirirse imanı koruyabilenlerden, sabredebilmekten, teslim olabilmekten ayırmasın. Amin.